Okula uyum ve oryantasyon noktasında şimdi biraz daha büyükler içindeki tavsiyelerde bulunayım. Tabii ki onlar daha okul hayatına e, bilgililer, neler olduğunu biliyorlar, önceki yıldan arkadaşlıkları var vesaire. Ama onlar için de bu hafta artık uyku, beslenme e, ve biraz okuma, bir şeylere bakma, göz atma, defterleri hazırlama, dolapları bir temizleme, e, yeni eğitim öğretim yılına e, fiziken de odasının ve çalışma masasının ve çantasının hazır hale getirilmesinde ebeveynlerin biraz ön ayak olması gerekebiliyor. Hani bu e, ilkokul dönemi için de geçerli, ortaokul için de geçerli, lisede de birazcık daha bir şeye ihtiyacın var mı? Gel bir toparlayalım şu odayı bir kez en azından diyerek keyifli bir şekilde izinlerini de alarak e, bir başlangıç yapmakta fayda var. Ee, özellikle yeni bir liseye başlayan gençler ortaokulu bitirdikten sonra L G S sürecinden sonra heyecanlılar, gerginler. Biraz onlara arkadaşlık yapmak bu bir iki aylık süre içerisinde önemli. Çünkü yepyeni bir okul ortamına da giriyor olabilirler. Orada kendilerini yeniden temsil etmeleri gerekiyor. Çevrelerindekileri tartıyorlar, değerlendiriyorlar. Ee, orada kimlikleriyle ilgili de oturtmaları gereken yepyeni bir e, görüntü var. O nedenle biraz gergin olabilirler, asabi tepkiler verebilirler evde sizlere. Hani sebepsiz patlamalar, üzüntüler, ağlamalar, gözyaşları gerçekleştirebilirler. Ee, birazcık onlara duygudaş olmakta, e, tık tık odalarının kapısını çalıp e, sohbetler etmekte ya da hoşlandıkları bir şey varsa dışarıda yapmayı sevdikleri, yemeği içmeyi, onlarla arkadaşça bir dışarıya çıkıp sohbet etmekte fayda var. Yaşadıklarını ciddiye almakta, dalgaya vurmamakta fayda var. Onları sabırlı, sakin bir şekilde dinleyip anladığınız kadarıyla ne yaşadığını ona geri yansıtmanızda, hani ne yapabilirim senin için, ben de böyle şeyler yaşamıştım ama şunlar şunlar işe yaramıştı, sizin dünyanızda nasıl dönüyor bu işler, ne dersin, olur mu diyerek kafa yormak. Hani onu anlamasanız, hatta ona doğru çözümler sunamasanız bile en azından ya anlatabildim, bir içimdekileri şöyle bir e, kasesine onun dökebildim, bir topladı beni, bir dinledi e, diyebilmeleri çocukları, gençler için çok önemli. Ortaokul ve liseli e, gençlerimiz için çok önemli anne babalarıyla geçirdikleri bu paylaşımlar. E, onun dışında tabii biraz arkadaş çevreleri oluşana kadar, ki o Ekim-Kasım arasında olacak büyük ihtimal. Arkadaş grupları oluşana kadar bir bakmak, takip etmek önemli. Sonrasında da zaten ihtiyaca göre annelik babalık devam ediyor. Ee, özellikle ilkokul düzenindeki ve ortaokul düzeyindeki çocuklarda da okul başladıktan sonra eve geldiklerinde yine gerginlikler, huysuzluklar, erken yatmalar, çekişmeler, inatlaşmalar, sabah hazırlanmak, kalkmak, kahvaltıda inatlaşmalar, Hani bu tarz gerginlikler oluşabilir. Önemli olan sizin bu gerginlikler karşısında sakin ve rahat davranmanız. Hani yemiyorsa yemeyerek de gidebilir ya da onun yanına küçük bir sandviç verebilirsiniz. Ya da harçlık veriyorsanız belli bir harçlık sistemini yeniden oturtabilirsiniz. Siz hangi sistemi çocuğa da uygun olacak şekilde oturtursanız, asgaride özellikle, hani kusursuz sistemler istemiyoruz zaten. Asgaride şunu yesin, şu kadarını yapsın, şu kadar zamanda yetişelim okula, işte kıyafeti şu kadar derli toplu olsun, saçı başı şu kadar derli toplu olsun. Asgaride onun için biçtiğiniz profil neyse e, belirlemeniz lazım zihninizde. Ondan sonra da bunu uyguluyor olmanız lazım. Okuldan zaten geri bildirimler alırsınız. Bir şeyleri eksik mi yapıyorsunuz, başka türlü mü yapmanız gerekir? Bunların hepsine zaman içerisine bakıp ilerlersiniz. Okulla temasınız önemli. Bazı okullar ara sınıflarda karıyorlar sınıfları. Yepyeni arkadaşlıkların içerisine giriyor çocuklar. Bazı çocuklar ilk günler büyük hayal kırıklıkları yaşayabiliyorlar. Ben onu sevmiyordum, onunla olmak istiyordum, en yakın arkadaşım başka sınıfa gitmişti falan. O noktalarda hani yine iyi bir derttaş olun çocuğunuzla ve yeni seçenekleri keşfedebilmesi için biraz daha hani dinleyin dinleyin ve ona seçenekleri olduğunu yeniden hatırlatın arkadaşlık anlamında. Ee, onun bu işi de halledeceğine güveninizi sunun. Okulu çok fazla bence darlamayın. Çünkü okullarda da bir sistem var ve herkesin gönlüne göre o sistemler oluşmuyor. Ama elbette önce, önceliğimiz çocuğun kendi uyumunu başarması, çocuğun ortamda kendi ilişkilerini yeniden oluşturmayı başarması, öğretmenlerin koymuş olduğu kurallara, sistemlere de adapte olmayı başarması. Ne zamana kadar? Ekim'in ortasına kadar. Eğer o zamana kadar bir şeyler yolunda gitmezse yine rehber öğretmenden, ilgili okul birimlerinden ve sonrasında hala yolunda gitmezse, çocukla ilgili bir durum varsa ya da sizlerin tutum ve davranışları ile ilgili zorlandığınız bir şey varsa bizim gibi psikologlara, psikolojik danışmanlara başvurabilirsiniz. Hepinize keyifli, mutlu, güzel, huzur dolu bir sene diliyorum.